Bunu tutuyorum çünkü elimde. <laughs> Ayrıntıları anlatacağım ama sinirlerim çok bozuldu. Az kalsın ağlıyordum. Ama şu an iyiyim. Çünkü bir şey hallettim. Eve geldim. Ama bakın, elektrik ve doğalgazı hallettim. Suyu artık yarın halledeceğim. dokuz bir açıkmış. Onu da halledersem biter. Eşyaların gelmesi gerekiyor. O da haftaya bir cuma cumartesi bulacak gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz. Ama öyle olacak gibi. İyi. Size şuranın halini göstereyim. Bakın bakın görünüyor zaten. Şöyle kıyafetlerim. Buraya da böyle işte bir hafta boyunca giyeceğim şeyleri koydum. Ne olur ne olmaz, belki eşyalarından dolayı sefil olurum diye. Burada şöyle kutular var. Burada da ayakkabı kurucu var. Daha tam olarak hazırlanmış değiliz. Cumartesi ya da pazar günü de büyük ihtimalle nakliyeci gelir. Pazartesi günü de zaten bu evin anahtar teslimi yapacağız. Öyle. Daha toplanacak çok şey var ve benim çok şey olan bir şey daha var. Ödev. Yani o kadar fazla ödev verildi ki. Umarım onu da halledeceğim. Sıkışmaması için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama elimden gelen her şeyi yapan başkaları da <laughs> olduğu için sıkıştı. Birazcık ışık gelsin. Dışarı desteği lütfen. Şimdi hazırlanabildiğim kadar hazırlandım. Erdoş'la buluşacağız. Bir yandan da pazartesi gününün ödevlerini yapacağım malzemelerin olduğu bir çanta hazırladım. İçerisinde her şey var. Her şey. E ben şurada açıkçası derse odaklanamıyorum. Tam toparlanana kadar böyle düzenimi oturttuktan sonra ödevlerimi ya da en azından haftayaki ödevlerimi e, kendi evimde yapabileceğim. Ama şu anki pazartesi gününün ödevlerini hayatta şurada yapamam. Çantamın içini göstereyim mi size? Şöyle bir çanta burası. Yani ben de isterdim böyle eşyalı bir eve hemen geçeyim ama e, güzel bir ev bulunca bir de eşyanın e, alınabileceği söylenince ben de açıkçası eşyasız evi tercih ettim. Arkadaşlar buradaki tüm eşyalı evler, affedersiniz bakın çok affedersiniz. Gerçi şimdi yumurtadan da bir şey yemeyelim. Ama çok kötü. Eşyalar rezalet. Bakın şu dolap benim beyaz eşyalarımı lekeledi. Hani neden böyle bir şey yaşayayım mesela? Dedim bari eşyasız eve geçeyim. Bundan sonra yani umarım bunu cidden içtenlikle diliyorum. Ev değişmek istemiyorum.
Neyse öyle. Şimdi gidelim. Erdoş biraz moralimiz düzelsin. Bu arada ne unuttum? Ben dün en son abonelerime baktığımda yüz kırk bir kere maşallah abonem vardı. Arkadaşlar bugün işlerimi falan ben hallettim derken yüz seksen yedi olmuş. <laughs> Çok heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Ay, kambur niye duruyorum? Öyle. <laughs> Söyleyeyim dedim. Şimdi nereye ışınlandık? Ödev yapmaya. Şu anki ödevim çok saçma bir ödev. Yani inanamazsınız. A üç kağıda üç santimlik satırlar çizeceğiz. O üç santimlik satırların iki san-, iki satırına birleşik şekilde büyük harflerle metin yazacağız. Ama A üç boyunca. Şöyle bir saçmalık da var. Hoca eğer beğenmezse tekrar yaptırıyor. O yüzden bir defa da güzel bir şey yapıp bir daha da yapmak istemiyorum. Yani yapmamayı, e, tercih ediyorum. <laughs> Bu şekilde bakın böyle. Şöyle. <laughs> Emir'in halısı ve küçük bir katlanabilir masa. Şu an bunun için yeterli bir şey. Evet, yaptım. Şimdi bunun yazısını yazacağım. Herkes de uyuduğu için sesli konuşamıyorum. Bakın böyle yapacağız ve bu tüm sayfa için geçerli. Güne güne. Uyandım ve şunu yapmaya devam ediyorum. Bakın. Daha bu kadar yapabildim. Ve bakın kağıdımın buruşmasına bakın. Bu gerçekten büyük bir problem. Niye bu kadar fazla oldu ben de anlamadım. Büyük ihtimalle stresten elim terliyor ama ya kabul edilmezse? Bak öyle düşünmeyelim. Bu ödevi tekte teslim etmeyi tercih ediyorum. Ettim.
Ama böyle hiçbir şey görünmüyor.
Ben görünüyorum.
İstiyorsan kontrolü eline alabilirsin.
Böyle bir şey yok. Bakın. Bakın, bakın.
Bu kutuyu da vereyim mi sana?
O kutu da lazım. Şu ıvır zıvırları koysak aslında direkt çok iyi olur.
Hı. Yavaşça al içinde şey.
Aa!
Ne?
Şeydeki. Ay bunlar çok güzel anılarım. Bayağı tozlu.
O tozlu tozlu ama.
Çok tozlu.
Kafana koy.
Bir zamanlar geçen Halloween'da yaptığımız şapka. Çok iyi ya. Ben bunu bir kere daha kullanayım. Bayağı iyi bir şey. Bunu böyle götürelim.
O zaman şuraya koy ki gözümüzün önünde olsun. Şöyle bir ara gelip alırız. Zaten daha geleceğiz eve.
Oo, bir sürü anı kutum var bakın. Bu da anı kutu. Su. Burada da anılarım var. Bakın bakın burada da anı kutum var. Oy. Yetişemedim. Çok iyi, çok iyi. Bunların aslında hepsini güzel bir kutuda birleştirsem aşırı iyi olur. Yıldızım. <gasps> Uçurtmam. Böyle kalsın. Olamaz. Bir şey daha gördüm ve onu görmezden <laughs> gelmek istiyorum. Başka? Bu da bu şeydeki kullandığım bir şapkaydı. Aslında şapkacıyım <laughs> gerçekten. Şimdi şurada bir şey kaldı mı? Ona bakmamız lazım. Ana. Bu ne? Aa! Bu da anı. Kız burada başka ne var? Bu ne? Aa! Bunlar da anı. Anne kimliğin var burada. Ee, başka başka başka. Şunu da sıkıştıralım. Anne şu dolabı da... Ha. Burası önemli.
Ay inanmıyorum. Bugün bir yandan ödevlerime koştum, bir yandan eve koştum falan. O kadar çok yoruldum ki özellikle o yazı ödevi beni çok yordu. Aslında şu an devam edecektim ödevleri ama sanırım hiç halim yok. Bütün vücudum ağrıyor. Kafam da çok dolu. Yarın da taşıyacağız eşyaları. Öyle bayağı yoruldum bugün, o yüzden uyuma kararı aldım. Yarın da olabildiğince yetiştirmeye çalışacağım. Ee, taşıma işine, aynı şekilde ödevlere falan filan. Bir yandan video yüklenecek. <laughs> Biraz üst üste geldi ama olsun, önemli değil. Elimden geldiğince yetiştirmeye çalışacağım. Ama bugün çok yoruldum. O yüzden uyumak istiyorum. İyi geceler, yarın görüşürüz. Ya Allah kahretsin, sabah sabah ne yapıyorsunuz siz ya? Carlos? <laughs> Hadi gel. Gel seni seveyim biraz. Carlos gel. Oy bebi, sevgisiz, oy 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 oy. Oy sevgisiz kalmış, sevgisiz kalmış. Ay kafası vurdu. Carlos seni yiyeceğim ben şimdi. Uy. Ya orada ne yapıyorsun sen? Carlos. Çık oradan, ne yapıyorsun? Ben kapıyı kapatacağım. Sonra gelirsen aç kapıyı. Tamam. <laughs>